Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, mübarek Şaban ayını derk etmekteyiz. Allah'a hamdolsun, bizi bu rahmet ve fazilet aylarında karar buyurmuş. Şaban ayı Hz. Peygamberimizin ayıdır. Bu mübarek üç ayı Hz. Peygamberimiz tanıtırken şöyle buyurmuş. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı benim ayımdır. Mübarek Ramazan ayı ise ümmetimin ayıdır. Ve daha sonra Şaban ayının fazilet ve değerini anlamamız açısından şöyle buyuruyor. Bu ayda bana yardım edin. Bu ayda bana yardımcı olun. Allah'ın rahmeti o müminin, o insanın üzerine olsun ki bu ayda oruç tutmasıyla, Allah'ı anmasıyla bana yardımcı olsun ve bana yardım etsin. O kadar önemli, o kadar faziletli, o kadar maneviyatı yüksek bir ay ki Sefvan İbni Cemmal şöyle rivayet ediyor. Bir gün 6. imamımız İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın huzurundaydım. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyurdu ki, Sefvan, yakınlarına bu ayın önemini ve değerini anlattın mı? Ben de cevaben arz ettim ki, Yebne Resulullah, bu ayda bir şeyler mi görüyorsunuz? Sefvan diyor, İmam-ı Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Şaban ayı dahil olduğu zaman Peygamberimiz bir şahsı görevlendiriyordu, yani anons yapıyordu, ilan ediyordu, Şaban ayı girmiş. Allah kulları, bu ayda uyanalım, bu ayda maneviyatı yükseltelim. Ve Peygamberimiz halkı bu ayda bu ayın amellerine davet ediyordu. Böylece Safvan, siz de etrafınızı ve etrafınızdaki dostları, müminleri davet edin bu ayın faziletine ve bu ayın amellerine. İşte buradan yola çıkarak İmam Ali Aleyhisselam'dan şöyle rivayet edilmektedir. İmam Ali buyuruyor ki, o günden ki Peygamberimizin munadisi bizi oruca davet ediyor, o günden ben Şaban ayının orucunu ihmal etmedim. O günden Şaban ayının orucunu tuttum. Ve hayatım devam ettiği sürece de Şaban ayının orucunu tutacağım. Kısacası değerli kardeşlerim, biz de kendi etrafımızı, dostlarımızı, ailemizi, yakınlarımızı bu peygamber ayında, bu fazilet ve rahmet ayında Uyaralım, onları davet edelim bu ayın amellerine. Bu ayın amellerinden çok kısa olarak iki tanesini arz edeceğim. Birinci olarak her şeyden önce Allah'ın huzuruna çıkacağımıza göre, Rabbimizle münacat edeceğimize göre önce istiğfar etmemiz, yani Allah'tan bağışlanmamızı istememiz, ona tövbe etmemiz gerekiyor. Onun için müstahaptı Şaban ayında her gün 70 kez Estağfirullah'a ve es'elhu tevbe zikrini söylemek. Estağfirullah ve es'elhu tevbe. Belki bu ayın, Şaban ayının en faziletli, en manalı, en makbul dua ve zikri bu istiğfardır. Hadislerden bunu anlıyoruz. Öyle ki diyor ki Şaban ayının bir gününde 70 kez bu zikri söylemek eşittir diğer aylarda söylenen 70.000 kez söylenen istiğfar zikrinden. Yani bir zikir eşittir 1000 zikire, bir istiğfar eşittir 1000 istiğfara. Bu birinci yapmamız ve kolay olan, sabah namazımızda olabilir, gün içerisinde olabilir, işimize giderken olabilir. Bunu yapalım. Birinci istiğfar etmekti. İkinci olarak imkan dahilinde sadaka vermemizdi. Yani sadaka verelim. İmam Zaman ağamızın sağlığı için, bütün müminlerin sağlığı için, ümmetin sağlığı için, dostlarımızın, akrabalarımızın, azizlerimizin sağlığı için sadaka verelim. Üçüncü olarak en önemli amellerden biri bu ayda diyor en çok selavat getirelim. Çünkü bu ay Resul ayıydı, peygamber ayıydı. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed zikrini fazla fazla diyelim. Bir başka hususu ki bu noktada hem selavat hem selavatın yanında onların unvanlarının zikredildiği, istek ve duaların ortaya çıktığı hususa dördüncü imamımız İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'dan nakledilen Selavat-ı Şe'baniye. Selavat-ı Şe'baniye, yani Şaban ayındaki okunan selavat duası veya zikri diyelim ki çok öyle geniş de değil, biz Ehl-i Beyt medyada da bunu yayınlamışız. Diğer dua kitaplarımızda var. Birçok şeyde yazsanız çıkacak. Özellikle öğle namazına mutakip, akşamleyin, gece bunu okumanın sevabı ve manevi duygusu gerçekten çok yüksekti. Selavat-ı Şe'baniye. Ayrıca bu ayda Munacat-ı Şe'baniye, yani Şaban ayının munacatı, bu da kendi yerinde. Rabbim gerçekten bu ayın önemini derk edip bu amelleri yapma noktasında her mümin, her ümmetle beraber bize de tevfik ihsan etsin ve bizi gerçekten hakkı arayanlardan, Allah'a yürüyenlerden ve Allah'ı doğrudan kalbiyle hisseden müminlerden karar buyursun. Şaban ayı hepimiz için bereket ayıdır. Yani bir ay ki çağımızın ve asrımızın büyük müfessiri, büyük filozofu Ayetullah Cevadi Amül'ün deyimiyle bir ay ki o ayda hiçbir keder ve hüzün yoktu. Baştan sona kadar bu ay diyor bayramdır, sevinçtir. Bu ayda mutluluklar var. Gerçekten imamların doğumları, insanlığı hak, adalet, Kur'an'la buluşturacak o ilahi velinin tevellüdü bu ayda vuku bulmuş. İşte bu ay gerçekten bu anlamda maneviyatın, sevincin, mutluluğun, heyecanın zirve yaptığı bir aydı. Rabbim bu ayda bu duyguyu ve bu ruhu cümle ümmetle beraber sizlere ve bizlere de ihsan buyursun. Allah'ın emanında olun.